Merhaba, iyi akşamlar. Python kodlarım bu şekilde. Anaconda'dan Python kodlarımı yapıştırdım. Yani Anaconda üzerinden yapıyorum projeyi. Kodlarım bu şekilde. Şimdi çalıştır diyorum. Çalıştı. Sistemim buraya geldi. Sistemde şikayet yazmak istiyorum. Bu yüzden bu şekilde yaptım. Buraya şifresini de giriyor şikayeti olan birisi. Buradan blok seçmesi gerekiyor. Mesela <clears throat> C blok daire 21 dedim. Kategoride güvenlik olsun. Başlık güvenlik zafiyetleri. Akşam vakti siteye birileri girdi ve site içerisinde huzursuzluk çıkardılar. Yardımcı olur musunuz dedim. Olur musunuz? Sonra talebi gönderiyorum. Talebi gönderdim. Çıkış dedim. Bu sefer apartman yöneticisinin girmesi gerekiyor. Admin yazdım. Buraya da onun kendi şifresi girdim. Burada dağılımlar ve blok bazlı yoğunluklar, işte girilen şikayetlere göre burada bu şekilde gösteriyor. Sonra iş atama kısmında da bizim işte bize karşı girilen şikayet burada gözüküyor. Buradan ben personele ata diyorum. Personele atandıktan sonra personelin ekranına bu gidiyor. Personelde Ahmet dedim. Ahmet olsun yani. Şifreyi yine girdik. Burada görüyor. Güvenliğin ekranına gidiyor yani bu yazı. Akşam vakti siteye birileri girdi. Site içerisinde huzursuzluk çıkardılar. Yardımcı olur musunuz? Personel ilgileniyor. Sonra çözüldü olarak işaretliyor. Mesela ben bir tane daha bir problem girmek istiyorum gene. Evet, buraya girdim. Şifremi yazdım. A blokta daire 24'te <clears throat> temizlik sorunu.
Merdiven temizliği. Merdivenlerin çok kirli olmasından dolayı şikayetçiyim. Yine talebini gönderdi kişi. Ondan sonra çıkış dedim. Sonra yönetici ekranına bakacak. Sorunu tespit etmesi gerekiyor. Gene burada gözüküyor. Buradan personele atıyorum. Sonra personelin ekranına gidiyor bu. Personel de gördü burada sorunu. İşte burada A blok 24 numara temizlik sorunu olarak görüyor. Ve problem çözüldü diyorum. Sistemim bu şekilde. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.